Kızım yani okula bağlıydı, okumasına bağlıydı, çok hevesliydi. Başarılıydı yani. İlk üniversiteyi kazandığından 480 puan aldı. Birinci sırada Van'ı kendisi birinci sırada yazdı. Van'ı istedi. Dedi ben Van'da okumak istiyorum. Ondan sonra onu getirirken benle o beraber geldik. Ben onu getirdim buraya teslim ederken sevinçliydi, morali iyiydi. Yani herhangi bir sıkıntısı yoktu. Onunla herhangi birisinin arasında ne bizim ne anası ne kardeşi ne ben Rojin'in arasında bir sıkıntı bizimle yoktu yani. Herhangi bir desen yani birisi sevmiş ya bir sıkıntı vardır, o da yoktu. Sadece okumak istiyordu. Ben öğretmen olmak istiyorum. Gerçekten başarılıydı. Efendi, saygılı birisi bizim evimize geldiği zaman herkese saygılıydı. Yani Rojin öyle bir kız değildi.
Peki.
Sıkıntı bir şey yoktu sıkıntı.
Peki efendim, yaşından ötürü soruyorum. 21 yaşında daha önce bir üniversite gidip gelmiş miydi?
Evet, daha önceden Diyarbakır Dicle Üniversitesi'ne gitti. Yanlış olmazsam herhalde bir bölüm okudu, ilahiyat bir bölüm okudu. Sonra bir 10-15 gün gitti. Dedi baba bu bölüm ataması azdır. Ben bunu bırakacağım, bir sene çalışacağım, puanlarımı yükselteceğim, başka bir bölüme geçeceğim. Öyle de yaptı, başarılı çıktı, puanları yükseltti. Bir sene boyunca evde çalıştı. Yani ben hatta ona dedim kızım sana dershane tutayım. Dedi yok baba, yani bizim durumumuz da o kadar değil, biliyor ki ben minare işinden çalışıyorum, cami minaresi yapıyorum. Dedi yok baba dershane tutma, ben çalışırım. Hem evde çalışıyordu hem de kütüphaneye gidiyordu. Sürekli çalışıyordu. Boş zamanlarda odası vardı ayrıydı, çalışıyordu, çalışkandı.
Peki Rojin'in telefonu bulundu, başörtüsü bulundu. Bunlar sizi düşündürüyor mu?
Şimdi Rojin'in telefonu sahilde bulmuşlar öğrenciler, başka öğrenciler bulmuşlar. Bir de bunu baştan beri söylemişim, gene de söylüyorum. Yurt müdürü çok büyük bir hata yapmış, sahip çıkmamış kızıma. Sonuna kadar şikayetçi olacağım. İnşallah kızımı buluruz. Giderim ona teşekkür edeceğim. Ama kızım bulmasa ben ondan şikayetçiyim sonuna kadar.
Neden?
Sahip çıkmamış. Çünkü ben kızımı götürdüm, ona teslim ettim oraya. Geldim bir can ona teslim ettik.
17 gündür kızım kayıptır, yoktur. Çünkü neden desen, kızım bak cuma günü yemek yemiş, oradan çıkmış. Akşam 6.30'da gezme amacıyla sahile gelmiş. Dışarı hatta gelirken annesiyle görüntülü konuşmuş. Anasına demiş ki ben markete gidiyorum, Nescafe alacağım. Anası da demiş aldıysan hemen dön, geç kalma. Demiş tamam. Ama gelirken markette de gitmemiş. Sonra gezme amacı gelmiş buralara. Ondan sonra kameraları da bana izlettirdiler. 2-3 kamerada görünüyor, diğer kamerada görünmüyor. Kayıp oluyor bir gece boyunca haber vermiyorlar. Ne bize haber verdiler ne de karakola. Öbürsü gün, cumartesi günü ben zaten Batman'da çalışıyordum. Cumartesi günü telefon çaldı, baktım yurttan arıyorlar. Saat 12 çeyrek kala beni aradılar. Dedi ki senin kızın bu gece yurda gelmemiş, haberin var mı? Belki bir misafir olarak bir akrabanızın evine gitmiş. Dedim yok, bizim akrabamız yoktur.
Yani o kadar saat geçtikten sonra mı size haber veriyorlar?
Haberim de yok. 17-18 saat aradan geçmiş. Ondan sonra bana haber verdiler. Hem de karakola da çok geç verdiler. Karakola da aynı saatte. O beni aradı, nasıl kapattı? Ben hemen Rojin'i aradım. Rojin'in telefonu aradım.
Çaldı mı?
Çaldı, çaldı, çok çaldı. Kaldıran yok. Biraz bekledim. Tekrar gene aradım. Tekrar kaldıran yok. Ondan sonra hemen aceleden Batman'da işi bıraktım. Elbisemi giydim. Geldim, yola çıktım. Batman'dan Van'a doğru geldim. Yolda da bayağı çaldı çaldı, kaldıran yoktur. Demek ki eğer o zaman demek ki karakoldaymış. Biraz sonra bir polis memuru beni aradı. Dedi falan karakolda ben polis memuru, dedim buyurun. Dedi Rojin'in babasısın, dedim evet. Dedi daha telefonu arama. Rojin'in telefonu bizdedir. Rojin kayıptır, haberin olsun. Ondan sonra daha Rojin'i aramadım. Yani bu kadar ihmal olmaz. Gerçekten sahip çıkmamışlar. Geç aradılar. Eğer erken olsaydı diyelim saat 11'dir. 12'de gelmedi. Normal Rojin'i arayacaktı. Rojin'i arasa, Rojin telefonu kaldırmasa demek ki bir durum vardı. O zaman aynı saatte karakolu arasaydı daha güzel olurdu.
Evet.
Şimdi Rojin kayıp değildi.
Peki bu saatten sonra sizin aklınıza başka bir şey geliyor mu? Rojin'e kim ne yapmak istedi diye.
Benim aklıma gelen inşallah da öyle değil, inşallah da sağdır. Yani suyu aradığına göre bazıları vardır. Biz de öyle düşünüyoruz dedi. Belki suya gitmiş, yani intihar bazen bahsediyorlar ya. Ama Rojin öyle bir derdi yoktu.
Dedi belki suya atlamış. Ama suyu da çok aradılar. 12, 13 gün, 15 gün, 17 gün sudan çıkmadığına göre ben umut ediyorum, diyorum inşallah benim kızım hayattadır, sağdır. İnşallah kötü insanların elinde değil, İnşallah yaşıyor. Yani sudan değil, inşallah yaşıyor. Suyu çok aradılar, dalgıçlar olsun, polisler olsun, helikopter olsun. Ondan sonra polis botları bayağı da aradılar. Herhangi bir sonuç sudan çıkmadı. Bir de 13 gün sonra başörtüsü suyun kenarında orada gördük. O da net değil, yani suyun içinde gelmiş, birisi bırakmış. Onlar net değil.
Peki. Son bir soru soracağım. Beyaz araçtan bahsetmişlerdi. O yalan mı çıktı?
Beyaz araçtan yalan değildi aslında. Şimdi orada bir ev vardır, en son ev. Köyde en son ev olan Zeki abinin evidir. Onun hanımı geldi. Dedi valla ben böyle bir araba görmüşüm, beyaz bir araba. Saat 7'yi 5 geçe burada hızla gitmiş. Hızla hemen dönmüş. Dakikalar içinde de dönüş almış gitmiş. Onu da araştırdılar polis memurları, onlardan sorduk. Dedi o da yabancı değilmiş, herhangi bir sıkıntı ondan yokmuş. 3 tane kamera var çünkü köyün çıkışında. Yani ondan da herhangi bir sıkıntı yokmuş. Söylentiler oluyor. Daha önce de bizim komşudan bahsettiler. Dediler ki sizin komşunuz vardır. En son o Rojin'i aramış. Araştırdık, araştırdık. En son telefon açıldı. Sonra dediler valla yok, Rojin'i arayan hepsi akrabadır.
Rojin telefonu açıldı mı?
Telefon tam açılmamış. Baz istasyonu açılmışlar. WhatsApp belli değil.
Şu an şifresi çözülemedi yani.
Öyle bize söylediler. Dedi biz Ankara göndermişiz. Şifre çözülmemiş. O şekilde bize söylüyorlar yetkililer.
Allah sabır versin.
Sağ olun.